Merhaba, bugün yine ilginç bir konumuz var. 2024'te Türkiye adeta yer değiştirdi diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle merhaba. Rakamlar gerçekten hareketli bir yıl geçirdiğimizi gösteriyor.
Evet, elimizde TÜİK'in İç Göç İstatistikleri 2024 raporu var. Ve bu rapora göre yaklaşık 2 milyon 682 bin kişi, yani neredeyse 2,7 milyon kişi yaşadığı şehri değiştirmiş.
Bu çok büyük bir rakam. Yani nüfusun %3'ünden biraz fazlası ediyor bu.
Aynen öyle, %3,13'ü. Şöyle bir detay var, 2008'de bu oran %3,18'miş, yani çok hafif bir düşüş var ama yine de devasa bir hareketlilikten bahsediyoruz.
Evet, %3 küsür hala çok ciddi bir oran. Türkiye'nin sosyal ve ekonomik haritasının hani sürekli yeniden çizildiğini gösteriyor bu durum.
Peki bu büyük göç dalgasının arkasında ne var? Bugün işte bu raporu sizin için biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Kim nereye, neden taşınıyor bakalım.
Haydi bakalım.
İlk dikkat çeken detaylardan biri, taşınanların çoğunluğunun yani %52,4'ünün kadın olması, %47,6'sı erkek.
Bu oran da ilginç aslında. Yani kadınların biraz daha fazla olması dikkat çekici. Bu bireysel hayatları da şehirlerin yapısını da etkileyen bir durum tabii.
Peki bu hareketliliğin merkezi neresi? Yani insanlar en çok nereye gidiyor, nereden geliyor? Şaşırtıcı değil belki ama listenin başında yine tabii ki İstanbul var.
Evet, İstanbul her zamanki gibi ama işin ilginç tarafı şu, İstanbul hem en çok göç alan şehir, yaklaşık 395 bin kişi gelmiş, hem de en çok göç veren şehir, yaklaşık 370 bin kişi gitmiş. İşte bu çok ilginç. Yani hem çekiyor hem itiyor.
Aynen, tam bir mıknatıs ama aynı zamanda sanki bir doygunluk noktası da var gibi. İnsanları dışarı iten bir gücü de var. Ankara ve İzmir'de İstanbul'u takip ediyor listede.
Bu İstanbul'un çift yönlü durumu gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Belki de büyük metropollerin genel bir özelliği bu. Yani hem bir çekim merkezi ama aynı zamanda yaşam maliyeti, kalabalık gibi faktörler.
Kesinlikle. Yaşam maliyeti büyük etken olabilir.
Evet, bu faktörler insanları belli bir süre sonra belki de daha sakin yerlere itiyor olabilir. Ya da dediğin gibi bir doygunluk.
Diğer uçtaysa yani en az hareketliliğin olduğu yerler nereler diye bakarsak Ardahan, Bayburt, Tunceli gibi illerimiz var. Buralar daha sakin.
Doğru, o illerdeki hareketlilik çok daha sınırlı kalmış.
Peki bu devasa hareketliliğin motoru kimler? Yani hangi yaş grubu daha çok taşınıyor?
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Evet, yaş gruplarına bakınca tablo çok net. 20-24 yaş arası gençler. Açık ara öndeler. Neredeyse 550 bin genç bu dönemde il değiştirmiş.
Vay be, yarım milyondan fazla genç. Aynen. Ve bu grupta kadınların oranı erkeklerden daha fazla. %58'e %42 gibi bir durum var. Peki neden bu yaş grubu bu kadar hareketli? Ne dersiniz?
Cevap aslında oldukça net görünüyor raporda. Eğitim. En büyük sebep bu. Yaklaşık 210 bin genç, yani bu 550 bin gencin neredeyse yarısı eğitim için il değiştirmiş. Üniversite, belki başka eğitim kurumları.
Anladım. Yani üniversite kazanıp başka şehre gitmek en büyük etken.
Kesinlikle. Tabii işe başlamak veya iş bulmak da önemli bir faktör. O da yaklaşık 85 bin genci harekete geçirmiş. Bir de daha iyi konut ve yaşam koşulları arayışı var. O da yaklaşık 45 bin genci etkilemiş görünüyor.
Yani eğitim başı çekiyor ama ilk iş deneyimi ve daha iyi bir yaşam standardı arayışı da gençleri yollara düşürüyor. Aynen öyle. Düşününce tam o yaşlar zaten hani hayata atılma, yeni başlangıçlar yapma dönemi, başka bir şehre taşınma fikri hem heyecan verici hem de belki biraz zorunlu olabiliyor. İşte bu rakamlar o bireysel hikayelerin toplamı aslında.
Peki, gençleri anladık ama tüm yaş gruplarını ele aldığımızda, yani genel olarak Türkiye'de insanlar neden taşınıyor? En yaygın sebep neymiş?
Genel tabloya bakınca ilk sırada yaklaşık 580 bin kişiyle hanedeki fertlerden birine bağımlı göç geliyor. Yani bu ne demek? Aile üyelerinden biri taşınınca diğerleri de onunla birlikte gidiyor. Eş durumu tayini, çocukların okulu falan gibi.
Yani aile bütünlüğü önemli bir faktör. Peki, ikinci sırada ne var?
İkinci sırada daha iyi konut ve yaşam koşulları var. Yaklaşık 510 bin kişi bu nedenle taşınmış. Üçüncü sırada ise yine eğitim faktörü geliyor. Tüm yaş grupları genelinde yaklaşık 480 bin kişi eğitim nedeniyle il değiştirmiş.
Anladım. Aile, daha iyi yaşam ve eğitim. Bu üçü ana motivasyonlar diyebiliriz o zaman.
Evet, genel olarak öyle görünüyor. Ama cinsiyete göre baktığımızda işler biraz değişiyor.
Nasıl yani? Farklılıklar mı var?
Evet, ilginç farklar var. Mesela erkeklerde en önemli neden daha iyi konut ve yaşam koşulları iken yaklaşık 255 bin erkek bu yüzden taşınmış.
Peki kadınlarda durum ne?
Kadınlarda ise az önce genel tabloda ilk sırada çıkan hanedeki fertlerden birine bağımlı göç ilk sırada. Yaklaşık 345 bin kadın bu nedenle taşınmış. Yani kadınlar daha çok aileleriyle birlikte hareket ediyor.
Anladım. Kadınlar için aile bağlantısı daha belirleyici olmuş göç kararında. Peki diğer sebepler?
Kadınlar için eğitim ikinci önemli sebep, erkeklerde ise tayin veya iş değişikliği gibi sebepler daha ön planda görünüyor.
Bu durum ilginç bir soruyu akla getiriyor, değil mi? Yani acaba bu farklılıklar göç kararlarındaki cinsiyete özgü toplumsal rolleri mi yansıtıyor, yoksa hani değişen öncelikleri mi gösteriyor? Üzerine düşünmek lazım.
Kesinlikle bu veriler bize bu tür soruları sorma imkanı veriyor.
Toplumsal yapı ve bireysel tercihler arasındaki ilişkiyi gösteriyor belki de.
Bir de unutmadan ekleyelim, raporda önemli bir not düşülmüş. 6 Şubat 2023'teki depremlerden etkilenen illerden o dönemde ayrılanlar olmuştu biliyorsunuz.
Evet, maalesef çok büyük bir trajediydi.
İşte o dönem başka illere gidip daha sonra yani 2024 yılı içinde eski illerine geri dönenlerin durumu raporda aile yanına memlekete geri dönme sebebi altında değerlendirilmiş. Bu da özel bir durum, verileri yorumlarken akılda tutmak lazım.
Evet, bu önemli bir detay. Depremin etkileri göç verilerine de yansımış demek ki.
Özetlemek gerekirse 2024'te Türkiye'de gerçekten ciddi bir iç hareketlilik yaşanmış. İstanbul hem çeken hem iten bir merkez olmaya devam ediyor. Gençler özellikle eğitim ve kariyer başlangıcı için yollara düşüyor. Genel olarak baktığımızda ise aileyle birlikte hareket etme ve daha iyi bir yaşam arayışı en önemli sebepler olarak öne çıkıyor. Peki, tüm bu veriler, bu hareketlilik sizin için ne ifade ediyor? Geleceğe dair ne düşündürüyor?
Bu rakamlar bize sadece bugünü anlatmıyor aslında. Geleceğe dair de önemli ipuçları veriyor. Özellikle eğitimin ve daha iyi yaşam koşullarının belirli gruplar, özellikle gençler üzerindeki bu güçlü çekim etkisi devam ederse, önümüzdeki 5-10 yıl içinde Türkiye'nin bölgesel kalkınma dengeleri, şehirlerin sosyal dokusu nasıl değişebilir? Bunu düşünmek ilginç.
Evet, şehirlerin demografik yapısı, altyapı ihtiyaçları, hizmetlere olan talep, bunların hepsi bu hareketlilikten etkilenecek. Kesinlikle. Bu konuda bir sonraki verilerin Temmuz 2026'da yayımlanacağını da not edelim. Yani bu trendleri takip etmek önemli olacak. Belki dinleyicilerimiz için de üzerine düşünülecek bir soru bırakalım. Bu eğilimler sizin şu an yaşadığınız yeri veya gelecekte yaşamayı düşündüğünüz yeri nasıl etkileyebilir? Güzel bir soru. Herkes kendi yaşadığı şehri, çevresini bu gözle bir düşünebilir. Bugünkü derinlemesine incelememiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.